Közlenmiş domates çorbası için Serpil'cim malzemeleri hazırlarken ben de listesini sayıyorum. 1 kilo domates, 10-15 adet arpacık soğan, 5 diş sarımsak, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı şeker, tuz, karabiber ve kekik. Sosu için 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un. Bu da birazcık böyle kıvamını sağlayacak. Üzerine tabii ki olmazsa olmaz böyle çok az bir kaşar peyniri rendesi yapacağız efendim. Onun dışında direkt ben kesmeye başlayayım.
Ben burada böyle dikilecek miyim ya?
Dur ben vereyim sana tahtanı canım, dur.
Bana da bir şeyler verin de ben de yapayım. Ben böyle boş durmayı sevmem.
Ben sizi böyle alacağım efendim. Bak ne güzel, en sevdiğimiz konuk.
Dur canım, ben veriyorum.
Böyle durmayı sevmem dedi, bence de.
Evet.
Konuğumla beraber domatesleri halka halka yapalım o zaman. Sizi şöyle alalım.
Ben o zaman eldiveniniz var mıdır?
Al canım.
Ellerimi yıkayacağım ama yine de eldiven
Var tabii ki.
Ben vereyim size.
takmadan çünkü şey yapamıyorum.
Tabii ki var.
Buyurun, buraya koydum.
Malzeme listesi ekranda efendim, ne olur not edin. Önümüz Ramazan ayı, farklı çorbalar, farklı lezzetler arıyorsunuz. Bu da gerçekten vazgeçilmez bir tarif olacak sizler için. Fırında közlenmiş olması, mis kokulu olması. Bakın bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz efendim. Şöyle domatesleri ilk etapta, bakın siz de çok seveceksiniz. Kesin Ramazan ayında deneyeceksiniz Seçil Hanımcığım.
Bu şimdi hangisiydi? Közlenmiş domates çorbası mı?
Evet, bu közlenmiş domates çorbası. Bu şekilde halkalarımızı yapıyoruz. Şöyle.
Yüzüklerle takamayacağım. Şunu yüzüğümü şöyle çıkartmak zorundayım.
Tabii.
Bakayım kenara.
Böyle. Mutfak, nereliydiniz Seçil Hanım?
Valla ben doğma büyüme İstanbulluyum aslında.
Tamam.
Ama anne tarafım Trakya, İpsala.
Aa ne güzel.
Evet.
Göçmeniz.
Biraz var galiba.
Var var.
<laughs>
<laughs> Göçmeniz.
Ama baba tarafım Eyüp Sultan.
Aa Eyüplü.
Yani yerlisiymiş Eyüp Sultan'ın babam.
Çok güzel.
Dedelerim, dedem de öyle.
Hı hı.
Evet.
Evet, şöyle aralara da yapalım.
Hepsini yapıyor muyuz?
Bizim ekibimiz kalabalık, bol bol olsun, bereketli olsun efendim.
Evet.
Biz böyle bol bol yapmayı seviyoruz.
Aynen.
Evimizden bereket eksik olmasın.
Amin.
Aile olarak da büyük bir aileyiz, Kanal 7 ailesi. Böyle sonrasında hepimiz bir araya gelip yiyoruz.
Oh süper.
<laughs> Yayın biter bitmez.
Ben de böyle hani yaptığım şeyi yedirmeye bayılıyorum. Bir de hele hele sevildiği zaman, beğenildiği zaman inanılmaz mutlu oluyorum.
Ne güzel ya. Eski biz böyle gördük.
Evet.
Böyle gördük. Çocuklarımız aslında bu şekilde. Serpil şunları bir canım benim alırsak.
Bir de bir şey yaptığım zaman bol yapmayı seviyorum ben.
Tabii fazla fazla.
Hani önce göz doysun sonra mide doysun.
<laughs> Şimdi bunları böyle halka halka dizdik ya Seçil Hanımcığım.
Hı hı.
Şöyle soğanlarımız var. Bunları da böyle orta kısımlarına koyuyoruz. Eğer arpacık soğan yoksa halka halka diğer soğanı da kullanabilirler.
Arpacık soğan. Evet, değil mi?
Aynı domates gibi halka halka doğrayacaklar.
Tuzun, sarımsağın.
Tuzunu alayım. Şöyle bakın. Şöyle kameraya döndüreyim.
Sarımsağını da atacak mısın canım?
Evet, sarımsağı da atacağım.
Bir de zeytin sıvı yağım burada.
Şöyle. Çünkü bunları en son güzelce fırında közledikten sonra rondodan geçireceğiz. Çok lezzetli olacak.
Gözler de maşallah ne güzel.
Canım benim, teşekkür ederim.
Vallahi
Şöyle göçmeniz bizde.
Allah nazarlardan korusun. Öyle mi?
Tabii boşnak şekerimizi.
Hmm. Bana renk vermemiş Allah ama. Annemin gözler renkli.
Ya 3 tane benim var, benimkilerde de yok.
Yani akrabaların hepsi renkli. Bana vermemiş.
Babaanneden benim.
Yok.
Baba da anne de yok bizde.
Öyle mi?
Babaanne.
Aa, ne güzel.
Babaanneden gelmiş şeker.
Benim de yeğenim mesela annesi de babası da kahverengi gözlü. Onun bir gözü mavi, bir gözü yeşil çıktı. Çok enteresan. Ben bir tane yeşili ya da maviyi bulamazken o ikisini birden <laughs> buldu.
Tamam. Evet, kekiği de döküyoruz. Ama renkli göz dediğimiz gibi çok zor. Gende de olsa bak benim çocuklarımda yok.
Hı hı hı. Hı. Öyle mi?
Hiçbirinde 3 tane var, üçünde de yok. Yok yani, olmadı.
Enteresan işte.
Alayım şunu ben.
Ama çok güzel bir hanımsınız, çok zarif gerçekten.
Tabii. Ay çok teşekkür ederim.
Bakar mısınız efendim? Tanıdığımız Seçil hiç yaşlanmamış, hep aynı maşallah.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Şu an bizim hazır bu şekilde Serpil'cim önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırına doğru verecek. İyice közlenecek. Sonrasında alacağız. Devam edeceğiz burada soslarını hazırlamaya.
Aldım gitti.
Bir tık daha hatta közleyebilirsiniz. Biz yetişmesi açısından artık bir an önce işe koyulmamız gerektiği için fırından bir tık erken almış olabiliriz. Değil mi Serpil'cim?
Ekran başındaki izleyicilerimiz şu an burada olmanızı isterdim.
Koku efsane değil mi?
Bu koku muhteşem. Muhteşem.
Serpil'cim böyle alabilir miyim hepsini?
Dur dur dur, dur geliyorum. Geldim, yardım edeyim.
Yardım edeyim mi ben de?
Dur şöyle gel.
Mutfakta kadın olmak böyle bakın.
Ben yine eldivenlerimi takayım da.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya.
Şöyle.
Dur dur dur, eline gelecek.
Olsun. Biz alışkınız. Mutfakta yanmak ucundan köşesinden olur efendim.
Değil mi?
Bu şekilde bakın közlediğim domateslerimi, sarımsaklarımı ve arpacık soğanlarımı tenceremin içerisine aldım. Bunun üzerine de Serpil'cim bir su rica edeceğim senden. Ben oradan o suyu çıkarana <laughs> kadar sabah olur. Şöyle bir miktar yaklaşık 1,5 litreye yakın bir su ilave edeceğiz ama ilk etapta şöyle bakayım. 1 litre kadar koyuyorum efendim. Allah'ım nasıl güzel kokuyor.
Sütümüz burada.
Sütü en son aşamada ekleyeceğiz.
Tamam.
Kesilme olmasın. Bu şekilde şöyle büyük gözüme koyuyorum. Şöyle sizden bir şey rica etsem.
Tabii.
Bunun içinde rondo yapma imkanınız olabilir mi?
Tabii ki. Tabii ki olur. Aa, rica ederim, rica ederim.
Zahmet olmazsa efendim. <laughs> Yormak istemem asla.
Hayır, asla.
Yani biraz biraz aynen iyice ezelim. Biz de bu yanda şöyle bir sos yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbim sen utandırma. Konuğuma güzel güzel lezzetleri hazırlamamı nasip et. Bizde misafir çok değerlidir. Çok kıymetlidir.
Tabii bizde de öyle.
Şimdi siz benim misafirimsiniz Seçil Hanımcığım.
Herkes için misafir. Teşekkür ederim.
Yüksel Bey misafire ne diyordu Nermin?
Evet. Ne diyordu?
Yöresel bir ismiyle söyledi ya sabah.
Misafire ne diyorduk Yüksel Beyciğim? Misafir misafirdir diyor.
Hayır.
Onu ağırlamakla ilgili bir cümle.
Ağırlamakla. Misafir baş tacıdır. Sofralarımıza birlik, beraberlik getirir. Rabbim misafirimizi evimizden eksik etmesin. Sevdiklerimizi evlerimizden eksik etmesin.
Amin. Amin.
Şöyle bence şu sosu da veriyorum ben. Biraz daha tutucu. Şöyle Seçil Hanımcığım.
Alanlar var. Onları halletmeye çalışıyorum ama
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tamamdır. Sosumuzu da verdik.
bir tanesi inat etti. Rondoya gelmiyor altına.
Ben bakayım mı?
Onu yakalamaya çalışıyorum.
Biraz daha su isteyecek o. Çok bereketlidir efendim. Biz bol bol yaptık. Şöyle. Evet.
Sanırım oldu.
Bence kafi. Bence kafi.
Evet, yakalamışım.
<laughs> Harikasın.
Kaçanı yakalamışım.
Evet, eli o kadar becerikli ki gerçekten bu rondoyla bir boğuşma olur her zaman. Seçil Hanım gayet güzel idare etti. Bakın efendim çok güzel gözüküyor.
Altı kısık değil mi onu?
Şöyle karabiberimizi en son aşamada içerisine ilave edip şöyle bir harmanlıyoruz.
Taşıyacak gibi.
Karabiber çok yakışıyor közlenmiş çorbaya. Şöyle karıştırsanız efendim.
Hı hı.
Şöyle bakın efendim. Şöyle aman ya Rabbim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.